Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun süren bir ayı sezonunun ardından dolar endeksi yönünü aşağı doğru kırdı ve bakın 50 günlük ortalama şu mavi olan, beyaz olan 200 günlük hareketli ortalamayı kesti. Ve bir dead cross oluştu burada. Yani bu da şu demek, dolar endeksi düşüşüne devam edecek demek. Burada 102.26 destek noktasını aşağı doğru kırmıştı ve bakın alta doğru devam ediyor ve bir sonraki destek noktası da 100.5. 100.5'lere doğru hareketine devam edecektir dolar endeksi ve bunun karşılığında da Bitcoin'de yükselişler devam edebilir arkadaşlar. Bunun sebebi olarak da önümüzde tekrar bir FED kararı olacak ve büyük ihtimalle FED 25 baz puan açıklayabilir ve enflasyon oranı açıklanacak ardından. Enflasyon oranı da gitgide düşüyor arkadaşlar. Onlara da bakacağız şimdi. Şimdi Bitcoin grafiğine bakalım. Şimdi Bitcoin grafiğine baktığımızda arkadaşlar RSI'da bir negatif uyumsuzluk oluşmuş durumda. Bakın şu tepe daha yukarıda gözüküyor. Şuradaki tepe, şu tepe aşağıda gözüküyor. Fakat şurada tam tersi oluşmuş durumda. Zaten RSI da şişmiş. Yani 84, 85'lere, 90'lara kadar çıkmıştı. Ve bakın sarı çizgiyi de kırdı RSI aşağı doğru. Dolayısıyla şu an bir düzeltme yapabilir arkadaşlar. Şu aşağıya doğru bir düzeltme yapabilir. Şuradaki destek noktası 21.473 noktasını gösteriyor. Bu noktalara kadar bir düzeltme gelebilir. Fakat demin baktığımız dolar endeksi düşmeye devam edecek. Dolayısıyla buradan düzeltmesini yaptıktan sonra ben yükselişine devam etmesini daha böyle uygun görüyorum arkadaşlar. Şimdi biraz daha küçülteyim bunu. Şimdi burada arkadaşlar şurası 69.000'in görüldüğü noktaydı Kasım aylarında. Oradan bakın sarıyla tepe noktaları alan bir trend çizgisi çizdim ve bakın o trend çizgisinin üstüne atmıştı kendini Bitcoin. Fakat 23.000'i geçemedi. Denedi denedi geçemedi ve RSI de şişti. Burada bir düzeltme yapacak. Fakat ardından yükselişine devam edecektir diye düşünüyorum. Burada benim hedefim 42.000 dolar. 42.000 doları denedikten sonra Resesyonun gelebileceğini düşünüyorum ve o resesyonla birlikte geri bir dönüş olabilir Bitcoin'de diye düşünüyorum arkadaşlar. Amerika enflasyon oranlarına baktığımızda burada tepede %9.1 görülmüştü. Daha sonra Temmuz'da 8.5'a düştü. 8.3, 8.2, Ekim ayında 7.7, daha sonra sert bir şekilde 7.1'e düştü ve Aralık ayı enflasyonu %6.5'e doğru düştü. Ve son zamanlarda, son 3 ayda baktığımızda sert düşüşler geldi arkadaşlar. Ve bir sonraki Ocak ayı enflasyon oranı açıklanması 14 Şubat'ta. 14 Şubat'ta Ocak ayı enflasyon oranı açıklanacak. Ve Trading Economics'in tahmini %6.3 olarak yazılmış. Ve konsensusun tahmini henüz yok. O da Şubat ayında büyük ihtimalle açıklanır. Fakat 6.5'un altında geleceği öngörülüyor şu anda. FED faiz oranlarına baktığımızda şimdi 1 Şubat'ta Fed'in toplantısı olacak ve faiz oranını açıklayacak. Şu anda %4.5, toplamda %4.5'e geldi ve tahmin %4.75'e çıkacağı yönünde. Yani bu da 25 baz puanlık bir faiz artışı demek ve 25 bazlık bir faiz artışı da Bitcoin'i yukarılara doğru taşıyacaktır. Yani Bitcoin yükselecektir diye düşünüyorum. Yani tekrar Bitcoin grafiğine baktığımızda zaten şu trend çizgisinin, sarı trend çizgisinin üstüne atmıştı kendini. Fakat RSI'da büyük bir şişkinlik var ve negatif bir uyumsuzluk var. Dolayısıyla bir düzeltme yapacaktır. Fakat ardından bu açıkladığım sebeplerden dolayı yükselişine devam edecektir diye düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.